Merhabalar, ben Melih, bugün sizlerle <coughs> ağzına Herobrine Chamber oynuyoruz. Salak salak konuşuyoruz. Sizlerle bir oyun oynayacağız diyor Herobrine'cim. 3 kişi var bu arada serverda. 3 kişiyle oynayacağız. Evet. Ne diyor? Kazanamayan ölür falan diyor. Hadi başlayalım diyor. Jump to lava, lava atla. Evet. Atladık vallahi. Aa, hop, tamam, sakin sakin. <laughs> Gerizekalı. Tamamdır. KP. Abi ben GG. İkisi birlikte bana girişince öyle oldu. Ben bir dakika. Abi nerede? Abi. <laughs> Abi. <laughs> Son anda. Şu gerizekalılar yanlış gitti. Vallahi. Abi NPC de bu ya. Bu şansla al. O nasıl bir ses? Bu şans abi zaten. Abi çok yakın geçiyor ya. Aa, bunlar. Bu ne lan? He, TNT. Ay yanında. Allah. Bu ne? Spliff. Gel yine Ticaret Enteri serverındayız bu arada. Gel come on. Ya vallahi gelme, şaka yaptım. Hadi gelsene hadi. Hadi gelsene. Gelsene, yaklaş. Yaklaş. Hadi. Yaklaş yaklaş. Hadi gel. Hadi. Hadi gel hadi. Aa, düşüyordum abi. Bir blokla kurtuldum. Lan bana niye dalıyor? Bu şerefsizler team. Abi hack lan o. Ne biçim vuruyor? Bunlar team mi ne yani? İkisi de bana dalıyorlar. İkisi de şey İsmet RG'nin. Vurma şerefsiz göt. Piç kazandı. Kapışın siz, ben jump to the lava.
Sakin genç. La düş. Düş artık, düş geri zekalı. Düş lan düş, mouse atacağım. Abi. Kendi altımı kazdım. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ne oluyor? Klavye takıldı. Ya lan. Hangisi? Abi bir saniye. Tamam. Abi klavye gitti. Sikeyim böyle iş. Klavye yaptım ben. Çocuk AFK. TNT.
He's got some weight, hasn't he, in that bass? Toulouse, Nicky Romero, brand new on Spinning.
Bu ne lan? He dur dur şey.
Play that for Mickey DeRusa, missing us in Calgary, especially when he hears that.
TNT. Mi?
Shout out to Rich and Stefan and Dan in Stoke-on-Trent, making last-minute plans to party now.
Böyle mi? Yok abi. Abi yanlış yaptım.
Pete's on got power, apparently.
Çok yanlış yaptım. Heh. Hangisi? 7 puanla ikinci. Zaten 3 kişi var. Abi tek miyim? Böyle şey mi olur lan, ben tekim. Abi ben nasıl yeneceğim bu? Oh. Beyler sakin. Aa ben Allah sakin sakin. Ben kazandım lan. Tek başıma aldım ikisini. <laughs> Ya öf. Ay ay. Dog Jones. Köpek Jones. Never 87 654 87 654. Ah yine mi TNT? Lan neredeydi ki? Gel. Koş koş koş. Abi aslında en heyecanlısı da bu ha. Abi bir blokluk yerlerden mi? İki blok. Abi göte geldik. Helal, tamam, kapış kapış kapış. Allah. Kardeş sakin ol kardeş. Niye vuramıyorum? Alacağım alacağım, hadi alacağım. Git git git. Abi niye düşmüyor bu göt? Lan hep çizgiden dönüyorsun. Ve siktir git. <laughs> Öf, abi bunu hiç sevmiyorum. Oha lan nerede o? Düştü sandım bu gerizekalı diyorum, nerede? Abi kendi altımı kazdım, yok böyle bir şey. Ya. Hocam böyle şey ya.
Oha, bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Tövbe tövbe. Bu ne? Tövbe. Bu ne oğlum? Bir şeyler. Az önceki neydi çok merak ettim şu anda acaba yazarsınız. Abi hep teğet geçiyor. Abi abi. Siplif. Sip. O gençler sakin. Beyler sakin, bana vurmayın. Gel buraya gel. Gel buraya. Git artık, git be git. Hep de bunu kazanıyorum lan. Git lan git git. Allah gitti. GG. Abi en ortada durduğumda hiç üstüme düşmedi şu ana kadar. Allah kazandı ha. Hangisi hangisi? Kes şu gerizekalı biliyor. <laughs> Şu TNT'lerden. Abi bu ne lan, aralarına düştüm abi ya. Aa bak yine. Aa. Ne oluyor lan? Evet neyse. Öleceğiz beyler. Dog Jones. And the winner is Dog. Köpek Jones kazandı bir puanla. Bir puanla kazandı. Ben de bir puanla zaten ikinci olmuşum. Hadi öldür de bitireyim videoyu. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Herobrine Chamber oynadık bugün. İlk bölümüydü. Devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Neyse bu video bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.